Ah kızlar, karar vermek ne zormuş. <laughs> Anlatamam. Yani bir kişi iki kişi olsa neyse de. Tam dört kişi. <laughs> Gel de birini seç. Nikanor Ivanoviç. Biraz zayıf biri aslında ama hiç de fena değil. İvan Kuzmiç de fena değil. Aslına bakarsan İvan Pavloviç biraz şişman ama pekala gösterişli bir erkek. Ah, söyleyin bana ne yapayım? Baltazar Baltazaroviç de çok değerli bir adam. Ah, karar vermek çok zor. <laughs> Nikanor Ivanoviç'in dudaklarını alsak, sonra İvan Kuzmiç'in de burnunu, üstüne Baltazar Baltazaroviç'in de halini tavrını koysak, bir de İvan Pavloviç'in gösterişini eklesek, o zaman karar vermek daha kolay olurdu. <laughs> Şimdi düşün düşün vallahi başıma ağrılar girdi. Ne? <laughs> Kahvem bittikten sonra çevireyim ve içinde hangi harf çıkarsa onunla mı evleneyim, öyle mi diyorsun? <laughs> Ama bu çok saçma. E, ya iyi çıkarsa? Baltazaroviç, Kuzmiç, Pavloviç. <laughs> Hepsinde iyi var. <laughs> Olmaz. Bana daha mantıklı bir şey lazım. Buldum. Dur. Defterim olacaktı. En iyisi at çekmek. İşi kısmete bırakmalı. Hı. Şimdi isimleri tek tek kağıda yazarım. Şurada deftere kalemim de var. Harika. İsimleri tek tek kağıda yazdıktan sonra koparırım ve sonrasında bunları çantama koyar ve kura gibi çekerim. <laughs> Dur boş bir sayfa bulalım mı? Evet, kim çıkarsa talibim olur. Şimdi İvan Kuzmiç. Ay, şu kızlar ne talihsizler. Hele aşık olan kızlar. Vallahi onlara acıyorum. Erkekler bunu anlamak istemezler. Kabullenmezler de zaten. İvan Pav Pavloviç nasıl yazılıyordu? Aman P de geç. Baltazar Ve Nikanor. Tamamdır. Hepsi hazır. Şimdi bunları ay <laughs> kopartamadım. Tamam. Dur. Şurayı da alayım da haksızlık olmasın şimdi. Belli olur İvan'ın hangisi oldu. Tamam. Tamam. Şimdi oldu. Evet. Ay. İçime bir korku sardı. Acaba. Ay, Allah vere de Nikanor Ivanov çıksın. Niye o çıksın ki? <laughs> İvan Kuzmiç daha iyi. İvan Kuzmiç de neden? Diğerlerinin ne gibi bir kusuru var ki? Tamam tamam. Hangisi çıkarsa o. Yani, yani kimin şanslıysa kısmeti o. Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi katlıyoruz. Baltazar'ı da katladım. İvan ve Kuzmiç. Evet. Uf, tamamdır. Hadi bakalım. Gözlerimi kapattım. Şimdi... Ah, çok heyecanlı. <laughs> Ay hepsi birden çıktı. <laughs> Olmaz ki öyle şey yok. Ay hepsi çıktı. Hayır. Olmaz. Bir tane çekeceğim. Sadece bir tane.